Merhaba, ben Profesör Doktor Safiye Yılmaz. Atı Sağlık Hastanesi Göz Bölümünde çalışıyorum. Bugün şaşılıktan bahsetmek istiyorum. Yani halk arasında bilinen ismiyle gözlerin kayması, hatta şehlalık derler bazen. E, gözlerin karşıya bakarken e, tam orta noktada, her ikisinin de ortada bakıyor olması aslında normal gözün pozisyonu. E, fakat birinin ya da e, zaman zaman birinin, zaman zaman diğerinin, yani ikisinin birden e, bir yöne doğru aynı şekilde hareket edememesi, mesela bir tanesi karşıya bakarken diğerinin yana ya da yani dışa yana ya da içe yana doğru kayması e, şaşılık olarak adlandırılıyor. Bazen yukarı ya da aşağı kaymalar şeklinde de olabiliyor bunlar. Hatta bazen içe kaymayla beraber yukarı kayma da olabiliyor. Bunların çeşitleri var. E, kasların fonksiyonuna göre bizim normalde gözümüzü yöneten, yani hareketlerini sağa sola bakmamızı sağlayan altı adet kasımız var gözümüzde. Bunlar göz dışı kasları olarak adlandırılıyor. Gözün e, yuvarlağını bir balon gibi düşünelim. Onun etrafında çepeçevre kaslar sarmıştır gözümüzü. Ve bunların e, koordineli hareketiyle gözümüz sağa sola, yukarı aşağıya ya da yukarı e, sağa, yukarı sola şeklinde bir takım hareketleri, dokuz ana hareketimiz vardır. E, ve bunlar aslında iki gözle koordineli olarak çalışır. Yani biz sağa bakmak istediğimizde gözümüz, sol gözümüz içe bakar, sağ gözümüz dışa bakar ve sağa doğru bakmış oluruz. Ve bu hareketin yapılması için aslında her iki gözün ayrı ayrı kas gruplarının çalışması lazım. Ve bu kas gruplarının çalışmasında bir sorun varsa o zaman işte şaşılık ortaya çıkıyor. Bu kas gruplarındaki çalışma e, kas felçleriyle alakalı olabilir, beyinden gelen kası yöneten e, sinirlerle alakalı olabilir ama daha sıklıkla gördüğümüz e, aslında çocukluk çağında bir gözlük ihtiyacı olup çocuk göremediği için o gözünü toparlayamaması. Bu ne demek? Bizler aslında karşıya bakarken görmemiz lazım ki gözümüzü tam ortada odaklayabilelim. Yani biz gördüğümüz zaman ancak karşıda odaklayabiliyoruz. Görmeyen göz kayar. Bu bir prensiptir. Ee, ve çocuk görmediği için hangi gözü görüyorsa o gözüyle odaklar ve diğeri istediği yöne hareket eder. Yani demek ki aslında şaşılıkların büyük bir bölümü gözlük vererek de çok rahatlıkla tedavi edilebiliyor. Hastalarda genel kanı e, gözlükle düzelemeyeceği ve mutlaka ameliyat gerektirdiği, ama şaşılıkların büyük bir bölümü aslında gözlükle düzeliyor ve gözlükle olan kaymaya, yani gözlükle düzelecek bir kaymaya siz ameliyat yapmaya kalktığınızda tam tersi bir iş yapmış olursunuz. Çünkü gözlüğün düzeltme etkisi zaten çocuk göremediği için kayıyor ve biz o gözlüğü verdiğimizde çocuk hem görmüş oluyor hem de kaymasını düzeltmiş oluyor. Ve siz bu gözlüğü çocuk görmesi için vermek zorundasınız zaten.
Eğer bu gözlüğü verdiğimizde biz bir de üstüne ameliyat yaparsak gözlük zaten toparlayacak. Biz de yapmışız. Bu sefer tam ters yöne bir kayma ortaya çıkartabiliriz. Yani o gözlüğü takmama gibi bir lüksü yok. Çünkü o gözlüğü takmadıkça gözü daha çok görmeyecek. Gözü daha çok tembelleşecek ve böylelikle de o gözün kayması ameliyat da etseniz bir süre sonra tekrar kayacak. Ee, bir de erişkin yaşta gördüğümüz kaymalarda, bu gözlüğe bağlı olan kaymalarda göz tembelliği oturmuş oluyor. Yani çocukluk yaşında e, gözlüğü fark edilmediği için, o verilmediği için sürekli bir göz odaklanıyor ve sürekli bir göz çalışıyor ve diğer göz dediğim gibi istediği yöne hareket ediyor. Ve bunun sonucunda tembellik de geliştiğinde artık siz o gözü ameliyat bile etseniz tam toparlayamıyorsunuz. En başta dediğim gibi görmeyen göz kayar. Yani siz bu gözün kaslarını evet tekrar yerine yerleştirseniz, işte çalışan kası ya da çalışmayan kası ayırt edip ona göre ameliyatınızı planlasanız da o göz görmediği için tekrar kayacaktır. Ve biz göz tembelliğini, bunu daha önceki videolarımda da anlatmıştım, İlk yedi dokuz yaşa kadar tedavi ediyoruz. Çünkü görsel sistemin gelişimi ilk yedi dokuz yaş arasında. Ve bu yaşta siz göz tembelliğini tedavi ettiniz ettiniz. Sonra ileriki yaşlarda bunu tedavi etme şansımız olmuyor. Ve göz görmediği için kaydığından biz ameliyatla, bu şaşılık ameliyatlarıyla göz tembelliğini tedavi etmediğimiz için ya da görmeye bir katkımız olmadığı için sadece gözün ortaya gelmesini sağladığımız için aslında tam olarak tedavi etmiş olmuyoruz. Ve hastalarıma bunu söylüyorum. Göz tembelliği olup kayması olan hastalara gözünüzün tekrar kayma ihtimali var, bilginiz olsun. Ama derseniz ben şansımı denemek istiyorum, yine de ortaya gelsin. Ya da işte bazen evlilik dönemleri oluyor, nişanlılık ya da işte o gençlerin ilk heyecanları biriyle çıkıyorlar. O dönemlerde bile olsa, yani bu dönemde bile olsa benim kaymam düzelsin, ben şu dönemi atlatayım, razıyım, sonra kayarsa kaysın. Elbette hastaya anlattıktan sonra evet biz kaymasını düzeltebiliriz. Ameliyatla yaptığımız iş kasların çalışan ya da çalışmayan, hangisi e, çalışıyor ya da çalışmıyor onu ayırt edip e, bir planımızı yapıyoruz ve o kasları olması gerektiği yere dikiyoruz ya da geriletiyoruz ya da bir miktarını e, kesiyoruz. Yani fonksiyonuna göre, yaptığımız muayeneye göre kaslarla ilgili yaptığımız bir ameliyat. Az, en başta anlattım, göz dışında olan göz hareketlerimizi yöneten kaslar var altı tane. Bunlardan hangisi hasarlıysa ya da hangisi fonksiyonunu yitirmişse, hangisi düzgün çalışmıyorsa onun kararını verip muayenede biz ona göre ameliyatımızı planlıyoruz. Ee, ve buna göre de ameliyatımızı yapıyoruz. Ancak kaslarla ilgili yapabildiğimiz, ameliyatta yapabildiğimiz belli miktardır. Yani bir ameliyatta maksimum belli miktar kas çalışabilirsiniz. Maksimum bir kasa belli miktar ameliyat yapabilirsiniz. Ee, mesela işte bir e, göze iki üçten fazla kasa müdahale ederseniz bir ameliyatta gözün beslenmesini bozabilirsiniz. O nedenle yaptığımız ameliyatın belli sınırları vardır. Eğer kayma çok fazlaysa bazen hastaya onu da belirtiyoruz. Bu bir seansta geçmeyebilir. Evet, şimdi planımızı uygulayacağız sizin sağlığınızı da bozmadan, ama bir seansta düzelmeyecekse biz bunu ameliyat sonrasında tabii görüyoruz.
İkinci, üçüncü seans ameliyatlar gerekli olabilir diyoruz. Genelde bir seansta e, hastalarımızın düzeliyor ama bunun da bilgisini vermek lazım. Bir de en büyük sıkıntımız ameliyatlardan sonra çift görme. Ee, uzun yıllardır hasta işte diyelim bir gözü e, karşıya bakıyor, diğeri kayıyor. Buna alışıksa, bu görmeye alışıksa, işte bu göz ortada odaklarken diğeri yanda odaklıyorsa o aslında yandaki e, ni görüyordur. Ee, ve biz onu ortaya aldığımızda o yan görmeye alışık olduğu için biz onu ortaya getirdiğimizde o hem yanı hem buraya gördüğünde bu sefer çift görme ortaya çıkabiliyor. Ee, bu zamanla genelde iki ay ile altı ay arasında düzeliyor ama düzelmeyen vakalarda kaymasını bir miktar geri getirmek zorunda kalabiliyoruz. Bunu da hastaya bildirmek lazım. Bir de iki göz kaymaları bazen hastaları ya da işte küçük çocuksa ailelerini ürkütüyor. Diyoruz ki iki göze birden çalışacağım. E, aile daha çok hani birini fark etmiş olabiliyor. Bunu da hastalarıma iyi anlatmam gerekiyor. Çünkü hani her iki gözün birden ameliyat yapılacağı fikri bazen ürkütebiliyor ama iki göz birden kayıyorsa aslında bu çok başarılıdır ameliyat sonrası. E, bu demektir ki hasta aslında iki gözüyle de görüyor. Yani bir ona odaklıyor, diğeri kayıyor ama öbürüne de odaklayabiliyor, bazen de diğeri kayıyor. Demek ki iki göz de iyi görüyor. Bu iyi bir şey. Ve biz bunların ikisini de ortaya getirdiğimizde hastanın ameliyat sonrası başarısı daha yüksek oluyor. Tekrar kayma ihtimali çok düşük oluyor. Yani iki gözün kayması ve bizim iki göze müdahale etme e, olayını size anlattığımızda sakın ürkmeyin. Bu aslında daha başarılı bir ameliyatı gösteriyor. Bir de ameliyatın zamanlaması as, e, hakkında e, aileler çok tedirgin oluyor. İlk bir yaş içinde ya da bir yaşın sonunda dahi ameliyat yapıyoruz. Kaymayı ne zaman fark ettiysek, kaymadan eminsek mutlaka ameliyatını en erken dönemde planlamak lazım. Dediğim gibi göz kayıyorsa tembellik gelişiyordur ve bu tembelliğin ileride tedavisi yok ve ne kadar erken tedavi ederseniz o kadar başarıya ulaşırsınız. O nedenle lütfen yaş olarak tedirgin olmayın. Genelde bir kanı var. İlkokul yaşlarına kadar beklenir, kesinlikle beklenmez. Göz kaydıkça tembellik daha da oturur ve biz bunu ileride kaymasını düzeltsek dahi görmesini düzeltemiyoruz ve tekrar hastanın kayma ihtimali artıyor. Bunları lütfen aklımızda bulundurarak kaymayı ne zaman fark ederseniz, bazen bebeklik çağında burun kökü basıklığından e, aileler gözleri kayıyormuş gibi hissediyor ama hiç önemli değil. Siz kaymayı ne zaman fark ettiyseniz, ufak bir kayma bile hissediyorsanız ya da dıştan e, toplumdan sizi uyarıyorlarsa çocuğunuzun gözü kayıyor galiba diye ufak bir şüphe dahi olsa lütfen hekiminize başvurun ve bundan emin olalım. Çocuğumuzun gözü kayıyor mu kaymıyor mu? Bunu muayenelerle biz en iyi saptıyoruz. İşte fotoğraflar yolluyor bazen hastalarım. Fotoğrafla bu anlaşılacak bir şey değil. Fotoğrafla çok küçük yana bakar bebek, kayma gibi algılanır. Bunun mutlaka özel testleri var bizim burada yaptığımız. Onunla mutlaka tanısının konulması gerekiyor. Tanısını koyduktan ve hekim olarak bizler de emin olduktan sonra neyse tedavisi, gözlük, ameliyat, ona göre planımızı yapıyoruz ve uyguluyoruz. Sizler lütfen bize kendinize emanet edin. Gerisi bize emanet zaten.